Carl Schmitt'e dair gönderdiğiniz kaynak yığına daldık ve e, karşımıza gerçekten inanılmaz bir ikilem çıktı.
Evet.
Bir yanda yirminci yüzyılın en parlak siyaset ve hukuk teorisyenlerinden biri, diğer yanda ise totaliter bir rejimin ateşli bir savunucusu.
Ve işin garibi, dostları da düşmanları da zekası konusunda tamamen hemfikir.
Kesinlikle. O zaman bu bölümde sizinle birlikte şu sorunun peşine düşelim diyorum. Böylesine keskin bir zihin, tarihin en acımasız rejimlerinden birinin entelektüel aracına nasıl dönüştü?
Çok doğru bir soru.
Yani Schmitt'in fikirleri mi doğası gereği tehlikeliydi, yoksa sadece tehlikeli bir şekilde mi yorumlandı? Hadi bu karmaşık zihnin şifrelerini çözmeye çalışalım.
Bu gerçekten de konunun tam kalbi. Ve bu sorunun cevabını ararken Schmitt'in bütün düşünce sistemini, yani her şeyi üzerine inşa ettiği o tek ve sarsıcı kavrama gitmemiz gerekiyor. Egemenlik.
Egemenlik.
Evet, onun için her şey bu kavramda başlıyor ve bitiyor. Bugün istisna hali nedir? Modern siyaset neden ona göre şey kan kaybetmiş bir durumda? Ve en nihayetinde bu teoriler onu Nazi rejimiyle işbirliğine nasıl sürükledi? Gönderdiğiniz belgeler ışığında bu yolda birlikte ilerleyeceğiz.
O zaman en temelden başlayalım. O meşhur ve dürüst olmak gerekirse biraz da ürkütücü tanımdan. Egemen, istisna haline karar verendir.
Evet.
Şimdi bu ilk bakışta çok basit görünüyor ama altını kazıdıkça inanılmaz derinleşiyor. Bu hukuk bittiği yerde her şey biter mi demek? Hani bir tür anarşi çağrısı gibi mi bu?
Tam tersi, Schmitt'e göre her şeyin başladığı yer tam da orası.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, bir makinenin nasıl çalıştığını anlamak için onun tıkır tıkır işlediği ana mı bakarsınız, yoksa bozulup dağıldığı, içindeki tüm çarkların göründüğü ana mı?
Hmm, evet, bozulduğu ana bakarım tabii.
İşte Schmitt de kesinlikle ikinci seçeneği işaret ediyor. Bir hukuk düzeninin gerçek doğasını normal işleyişinde değil, çöktüğü veya birileri tarafından askıya alındığı anda görebileceğimizi söylüyor. Bu yüzden istisna kuraldan daha ilginçtir diyor.
Anladım.
Çünkü o kaos anında perde arkasındaki asıl gücün kim olduğu ortaya çıkar. Kim bu düzeni yeniden kurma gücüne sahip? İşte egemen tam olarak odur.
Bir saniye, burası çok önemli. Yani egemen sadece var olan kuralları uygulayan biri değil.
Değil, hayır.
Kuralların işlemediği noktada oyunu yeniden kuran kişi.
Tam olarak bu.
Kaynaklardaki o benzetme şimdi çok daha anlamlı geliyor. Hukuktaki istisna teolojideki mucizeye benzer. Bu benzetme gerçekten tüyler ürpertici. Yani egemenin kararı Tanrı'nın doğa yasalarını askıya alması gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Bu, onun siyasal teoloji dediği fikrin kapısını aralıyor. Tıpkı bir mucizenin bilinen fizik kurallarını alt üst edip Tanrı'nın mutlak gücünü göstermesi gibi.
Hı hı.
İstisna hali de mevcut tüm yasal kuralları aşan nihai bir karar verme gücünü, yani egemenin gücünü gösterir.
Ama burada kritik olan bir detay var.
Nedir o?
Egemen, ortada duran bir probleme bakıp evet, bu bir istisna demez. O, bu bir istisnadır dediği anda o kararıyla kendini bir egemen olarak yaratır.
Yaratır mı?
Evet, karar, deyim yerindeyse bir hiçlikten doğar ve o kararla birlikte egemen de var olur.
Bu hiçlikten doğma meselesi kulağa çok felsefi, çok soyut geliyor. Bunu bizim için, yani dinleyicimiz için biraz daha elle tutulur hale getirebilir misiniz? Kaynaklarda buna benzer bir örnek var mıydı?
Elbette, o program yöneticisi örneği bu durumu çok iyi açıklıyor.
Evet, evet.
Düşünün ki bir üniversite programına başvurdunuz ama not ortalamanız kıl payı yetmiyor. Kural açık, giremezsiniz.
Tamam.
Ama programın yöneticisi size bakıp e, sizin durumunuzda bir istisna yapacağım ve programa katılmanıza izin vereceğim diyor.
Hı hı.
O anda ne olur? Yönetici o kararıyla hem kuralın varlığını teyit eder hem de kuralın e, şey taşa yazılmadığını, insan yapımı olduğunu ve aşılabileceğini gösterir.
Doğru.
Ama daha önemlisi o küçük akademik evrenin egemeni olarak bir yargıda bulunur. Bu programın ve hatta belki de sizin iyiliğiniz şu anda bu kuralın çiğnenmesini gerektiriyor.
Hmm, anladım.
İşte Schmitt'in egemeninin kararı da tam olarak böyle bir yargı ama ölçeği bütün bir ülke.
Tamam, bu örnekle zihnimde oturdu. Yönetici o an için o sistemin tanrısı oluyor bir nevi.
Bir nevi, evet.
Ama bu beni şu soruya getiriyor. Madem kuralları istediği gibi eğip bükebilen bir güç var, o zaman liberalizmin o çok güvendiği hukukun üstünlüğü ilkesi ne olacak? Schmitt'in derdi ne bu ilkeyle?
Schmitt'e göre hukukun üstünlüğü ilkesi resmin sadece yarısını görüyor, hem de sıkıcı olan yarısını.
Sıkıcı olan.
Evet, hukuk normallik üzerine kuruludur. Ama hayat her zaman normal akmaz. Krizler, savaşlar, isyanlar olur.
Tabii ki.
İşte o anlarda hukukun üstünlüğü ilkesi size ne yapacağınızı söylemez. Çünkü kendi varlık koşulları ortadan kalkmıştır.
Yani bir işe yaramaz hale geliyor.
Aynen. Schmitt der ki, sadece hukukun üstünlüğüne odaklanmak, bir arabanın sadece düz yolda nasıl gittiğini inceleyip, kaza anında ne hale geldiğini görmezden gelmektir. Asıl gerçek kaza anında ortaya çıkar.
Çok iyi benzetme.
Düzenin doğasını ancak o istisna anını, yani egemenin sahneye çıktığı anı anlarsak kavrayabiliriz.
Ve bu karar anına olan vurgusu sanırım bizi onun modern dünyaya yönelik en büyük eleştirisine getiriyor. Siyasetten arındırma.
Kesinlikle,
Yani modern toplumun büyük siyasi kararlar yerine küçük teknik detaylarla uğraşarak kendini oyaladığı fikri.
kesinlikle Max Weber'in o meşhur dünyanın büyüsünün bozulması dediği şeyin siyasi bir yansıması bu.
Weber, modern bürokrasiyi kişilere aldırış etmeyen, devasa, ruhsuz bir makinaya benzetir.
Evet.
Schmitt bu fikri alıp daha da ileri götürüyor. Ona göre modern devlet kendi kendine işleyen dev bir sanayi tesisine dönüşmüştür. Her şeyin kuralları, prosedürleri, yönetmelikleri vardır.
Tam bir makine.
Evet, bir makina ve bu makinanın içinde insana, yani risk alan, sorumluluk üstlenen, nihai bir evet veya hayır diyen o karar verici figüre yer yoktur.
Aslında bu siyasetten arındırma dediği şeyi bugün her yerde görüyoruz.
Öyle.
Mesela büyük bir ekonomik kriz yaşandığında televizyondaki tartışmanın faiz oranlarını sıfır virgül yirmi beş mi artırsak sıfır virgül elli mi gibi tamamen teknik bir alana sıkıştığını düşünün.
Mükemmel bir örnek.
Schmitt'in itirazı tam da buna. O der ki, bir dakika durun, asıl siyasi karar bu ekonomik modelin kendisiyle ilgili. Belki de sorun faiz oranları değil, sistemin ta kendisidir.
İşte bu. Teknik tartışma bu temel ve varoluşsal siyasi kararı görünmez kılıyor.
Anladım.
İşte Schmitt için siyaset tam da bu. Teknik detaylar değil, varoluşsal ayrımlar. Ve siyasetin en temel ayrımı da aynen öyle, dost ve düşman ayrımıdır.
Dost ve düşman.
Eğer bir toplum için uğruna ölünecek veya öldürülecek bir düşman tanımı kalmamışsa, orada artık siyaset yoktur, sadece idare ve yönetim vardır. Siyasetin ruhu çekilmiştir.
Siyasetin ruhunu kaybettiğini söylüyor bir nevi. Zaten sizin gönderdiğiniz kaynaklardaki o meşhur tezi de bunu destekliyor sanırım.
Hı hı.
Modern devlet teorisinin tüm önemli kavramları sekülerleşmiş teolojik kavramlardır. Bu ikisi nasıl bağlanıyor? İlk başta bu cümle bana Schmitt'in devlete yeniden dini bir anlam yüklemek istediğini düşündürmüştü.
İlk bakışta öyle anlaşılması çok doğal ama amacı tam tersi.
Öyle mi?
Şöyle bir analoji kuralım. Bir zamanlar heybetli ve herkesin saygı duyduğu bir kraliyet ailesi düşünün. Yüzyıllar sonra aynı ailenin torunları hala aynı ünvanları kullanıyor, aynı saraylarda yaşıyor ama artık hiçbir güçleri yok.
Sadece turistik birer simge.
Tam olarak. İşte Schmitt'e göre modern siyasi kavramların durumu bu. Egemenlik, yasa, devlet gibi kavramlar bir zamanlar tanrı, mucize, günah gibi mutlak güce sahip teolojik kavramların yapısal ikirleridir. Ama sekülerleşme sürecinde o kavramların içindeki gücü, o varoluşsal ağırlığı, o kanı kaybettiler.
Anladım. Yani aslında Schmitt'e göre modern siyasetin en büyük sorunu Bir nevi anemiye yakalanmış olması.
Çok güzel bir tabir.
Kavramların kanı çekilmiş, geriye sadece içi boş iskeletleri kalmış. Ve o, bu iskelete yeniden can suyu vermeye, o gücü geri kazandırmaya çalışıyor. Bu çok çarpıcı bir teşhis.
Tam olarak bu. Ona göre Batı'nın son birkaç yüzyılı sürekli bir tarafsızlaşma ve siyasetten arındırma sürecidir. Merkezdeki güç odağı sürekli değişti. on altıncı yüzyılda teoloji, sonra metafizik, sonra ahlak, sonra ekonomi ve yirminci yüzyılda merkezde artık teknoloji var.
Ve şimdi?
Teknoloji nihai tarafsız alandır. Çünkü bir motorun çalışması için bir lidere veya kahramanca bir karara ihtiyacı yoktur. Kurallara göre işler.
Evet.
Schmitt'in dehşeti de burada başlıyor. İnsani karar unsurunun tamamen ortadan kalktığı, kendi kendine işleyen bir sistem.
Ve bu da bizi filmin koptuğu yere, o kaçınılmaz ve karanlık soruya getiriyor. Böylesine karar anına, siyasetin yeniden canlanmasına takıntılı bir düşünür, Almanya'nın üzerine bir kabus gibi çöken o nihai karar verici, yani Adolf Hitler sahneye çıktığında ne yapar?
İşte bu, Schmitt'in entelektüel mirasının en ağır yükü ve savunulamaz lekesi. Gönderdiğiniz belgeler de açıkça gösteriyor ki, bin dokuz yüz otuz üç ile bin dokuz yüz otuz altı arasında Nazi rejimine sadece sempati duymakla kalmamış, aktif olarak katılmış.
Aktif olarak katılmış.
Özellikle Yahudi hukukçuların meslekten men edilmesi gibi konularda rejimin en sadık entelektüel destekçilerinden biri olmuş. Peki neden? Sadece kişisel hırs mı, bir kariyer hamlesi mi?
Bu ihtimal var tabii ama teorisiyle daha tutarlı, daha felsefi bir açıklama da olabilir mi?
Nasıl yani?
Yani Weimar Cumhuriyeti'nin o bitmek bilmeyen parlamenter krizleri, kararsızlığı ve kaosunu gördükten sonra Hitler'in ortaya çıkışını kendi teorisinin canlı bir kanıtı olarak mı gördü?
Bu yorum onun düşünce yapısıyla çok daha uyumlu. Bu bakış açısına göre Schmitt, Hitler'in şahsına, ideolojisine veya antisemitizmine değil, onun temsil ettiği eyleme odaklanmıştı.
Eyleme.
Evet, Hitler onun gözünde çökmüş bir hukuk düzenini askıya alarak bir kararla hiçlikten yeni bir düzen yaratan o egemen figürdü. Weimar'ın yapamadığını yapıyordu.
Yani Hitler'in iktidara gelişi onun için teorisindeki o istisna anı, o korkutucu mucizenin ta kendisiydi.
Bunun en somut kanıtı, Hitler'in bin dokuz yüz otuz dörtte Uzun Bıçaklar Gecesi'nde kendi silah arkadaşı olan S A liderliğini yargısız infaz etmesidir.
Evet.
Schmitt'in bir gazete makalesinde Führer hukuku korur başlığıyla savunmasıdır.
İnanılmaz.
Bu dışarıdan bakıldığında vahşi bir katliamdır. Ama Schmitt'in teorik çerçevesinden bakıldığında kaosun ortasında düzeni yeniden kuran, hukukun kendisinden daha üstün olan nihai egemenlik eylemidir.
Yani onun için önemli olan Hitler'in kişiliği değil.
Değil, Siyasal alanı yeniden canlandıran bu karar anıydı.
Anlıyorum ama bu inanılmaz derecede tehlikeli bir bakış açısı değil mi?
Kesinlikle.
Bu mantıkla her tiran, her diktatör, kaosu bitiriyorum diyerek yaptığı her zulmü meşrulaştırabilir. Bu tiranlığa yazılmış entelektüel bir açık çektir. Schmitt bu eleştiriyi hiç görmedi mi?
İşte bu, onun mirasının en karanlık ve savunulması imkansız noktası. Teorisi bir düzenin nasıl kurulacağına dair güçlü bir analiz sunuyor ama o düzenin iyi veya adil olup olmadığı ile ilgilenmiyor.
Sadece kurulmasıyla mı ilgileniyor?
Sadece bir kararın alınması ve bir düzenin kurulmasıyla, o düzenin içeriği, ahlaki değeri ikincil bir mesele. Savaş sonrası Nürnberg'de sorgulanırken Hitler için benim için o kadar ilginç değildi ki hakkında konuşmak bile istemiyorum demesi de odağının kişi değil eylem ve karar olduğu yorumunu destekliyor.
Anlıyorum.
Ama tabii bu, verdiği desteğin korkunç ahlaki ve tarihi sorumluluğunu asla ortadan kaldırmıyor.
Peki tüm bu yirminci yüzyıla ait rahatsız edici ve lekelenmiş teorilerle bugün bizim ne işimiz var? Neden hala Carl Schmitt'i anlamaya çalışıyoruz? Bu sadece akademik bir merak mı?
Keşke öyle olsaydı. Ama Schmitt'in soruları hayaletler gibi peşimizi bırakmıyor.
Neden?
Çünkü o istisna hali dediği şey soyut bir kavram değil. Kaynakların sonundaki makalede Tracy B. Strong'un da dikkat çektiği gibi on bir Eylül sonrası A B D'nin teröre karşı savaş adına bazı mahkumları her türlü yasal statünün dışında aslında pek çok ülkede hükümetlerin anayasal hakları askıya alan ve kendilerine süresiz olağanüstü hal yetkileri tanıyan yasaları çıkarması.
Guantanamo. Yani aslında Schmitt, liberal demokrasilerin bile kriz anlarında kendi kurallarını çiğnemeye ne kadar hazır olduğunu bize gösteriyor.
Tam olarak.
Egemen kimdir ve istisnaya kim karar verir sorusu bir anda felsefi bir tartışma olmaktan çıkıp hayatımızı doğrudan etkileyen bir gerçeğe dönüşüyor.
Kesinlikle Schmitt, liberalizmin duymaktan hiç hoşlanmadığı o rahatsız edici soruyu soruyor. Normali korumak için ne kadar anormalliğe izin vermeye hazırsınız?
Evet.
Hukukun üstünlüğünü kurtarmak için hukuku askıya almak meşru mudur? Schmitt'i tehlikeli olduğu kadar önemli kılan da bu. Bize düzen dediğimiz şeyin ne kadar ince bir buz tabakası üzerinde durduğunu ve o buz kırıldığında aşağıda ne tür canavarların beklediğini hatırlatıyor.
O halde sizi şu rahatsız edici düşünceyle baş başa bırakalım. Güvenlik ve kurallara olan arzumuzda o düzenin ne kadar kırılgan olduğunu unutuyor olabilir miyiz? Ve eğer bir gün o düzen bozulursa istisna kararını verme yetkisini kime emanet ederiz? Daha da önemlisi, o kişiyi veya kurumu o istisnayı kalıcı hale getirmekten ne alıkoyar?